Evet, herkese merhabalar. Bugün Kavaklı İlkokulu'nun önündeyiz. Burada hemen Manioğlu üç apartmanı var ve doğalgaz noktasında bazı talepleri var. Doğalgaz hattı hemen yan tarafta ana hat olarak geçmekte ve arka caddeye, bir diğer arka caddeye e, bu hattan bir hat çekilmekte. Fakat bu caddede henüz bir planlama, programlama yok. Burada yaklaşık otuz daire var. otuz dairede talepte bulunmuş, Aksa'yla konuşmuş ve görüşmüş. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak burada buraya bir hat getirilmesini hem belediye meclisimizden hem Aksa'dan talep ediyoruz. Bunun takipçisi olacağız. Ee, hemen hemen tüm vatandaşlarımızın Akçaabat'taki doğalgaz hizmetinden eşit şekilde yararlanma hakkı vardır. Bu hakkın biz Cumhuriyet Halk Partisi Akçaabat İlçe Başkanlığı olarak takipçisi olacağız. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.